Ne? Eldivenle yüzüne çiçek mi yapıyorsun? Evet. Hadi yapalım. Buzdolabı poşeti bulamadım. Bununla idare edeceğiz. Tutuyorum. Şu elimi şöyle yapacağım. Ben buna 3 renk kullanacağım bu arada. Ufak bir şişirmemiz lazım. <laughs> Bana olacak mı aşırı merak ediyorum ki üzerime efsane iyi yakışacak. Diğerleri gibi ben elimi birazcık cimri tutmadım. Bol bol sürüyorum. Bol bol. Geçer bir ömür. Farklı renk. Bayağı uğraştık bence, bu şekilde duruşu harika. Şimdi deniyorum. Denedim. Ya ne olur güzel ol. Şu an gözüm yok. Çekiyorum, hazır mısınız? Çektim. Yanlış yere mi damgaladım acaba? Ya tam göz pınarının oraya koymam gerekiyormuş. Neyse deniyoruz. Bir kadın her zaman çare bulur. Bakalım bunu güzelleştirebilecek miyiz? Deniyoruz.
お金稼ぐ俺らはスター。
お金稼ぐ私はスター。
スタースタースタースターキラキラ。
私はスター。